Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir doğal tarif ile karşınızdayım. En çok istenen tariflerden bir tanesi tabii ki sivilce ve sivilce izleri için. Sizlere bunun için önerebileceğim en doğal, en kolay ve en etkili tarif arkadaşlar kil tozu ile yapılan maskeler olacaktır. Çünkü hem doğal olması hem de gerçekten sivilcelerde etki etmesi, sadece sivilcede değil, aynı şekilde sivilce izlerinde, gözeneklerin sıkılaşmasında, cildin sıkılaşmasında da, ayrıca tenin eşitlenmesinde de, yani kil tozunun birçok faydası var. Ama bariz bir şekilde sivilcelerde de büyük etkisini görebiliyoruz. Hemen tarife geçelim. Evet, bir tatlı kaşığı kil tozu. Şöyle. Bir de arkadaşlar sıcak su kullanacağız. Neden sıcak su? Çünkü krem kıvamını hızlı bir şekilde alması için. Eğer soğuk suyla yaparsanız pütür pütür olacaktır ve krem kıvamına getirmeniz uzun sürebilir. Bir tatlı kaşığı kil tozu için yaklaşık 2-3 tatlı kaşığı su eklemiş olacağız. Şöyle krem kıvamına gelmesi bizim için yeterli olacaktır. Biraz daha ekleyelim. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıp krem kıvamına getirdik. Yumuşak bir krem kıvamı aldı. Şöyle tek kullanımlık dediğim gibi daha fazla yapıp eğer yüzünüz büyük ve genişse daha fazla kullanabilirsiniz. Miktarı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bundan sonra vereceğim püf noktaları biraz ciltle alakalı. Eğer cildiniz çok kuruysa mutlaka içerisine bir çay kaşığı zeytinyağı ekleyin. Eğer cildiniz karmaysa bir çay kaşığı limon ekleyebilirsiniz. Eğer cildiniz çok yağlıysa bir tatlı kaşığını da çıkartabilirsiniz. Su ile dengesini ayarlarsınız. Böyle akneleriniz, iltihaplı sivilceleriniz varsa mutlaka çay ağacı yağı katmanızı tavsiye ederim. Çay ağacı yağı da yine bir çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Yani buradaki önemli olan şey cildinizi tanımanız ve ona göre maskenizi ayarlamanız. Hiçbiri yoksa da sadece şu şekilde uygulayabilirsiniz ama cildiniz kuruysa mutlaka içerisine zeytinyağı ekleyin arkadaşlar. Veya maskeden sonra yoğun nemlendirici kullanın. Özellikle maskelerden sonra cildinize uygun nemlendirici ile tamamlarsanız cildiniz daha rahatlayacaktır. Çünkü cilt vücuttaki fazla yağı emdiği için ister istemez bir gerginlik ve kuruluk oluşuyor. O yüzden cildinize göre ayarlayın arkadaşlar. Kuru ciltler yoğun nemlendiricili, yağlı ciltler ve karma ciltler su bazlı, çay ağaçlı nemlendiriciler tercih edebilir. Sorularınız varsa yorum olarak alabilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler destekledikçe bunlara tabii ki devam edeceğiz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.